TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün bir tablet üzerine konuşacağız. Tableti inceleyeceğiz. Lenovo'nun Tab P on ikisi. Aslında hani Lenovo bilgisayarlarla falan, ThinkPad'lerle ismi çok anılıyor ama <laughs> Lenovo'nun bayağı güçlü bir Android tarafı da var. Ve tablet üretmeyi sürdüren, hem bu P Premium serisi oluyor, bir de M'ler var, Mainstream serisi. İki kategoride de sürekli yeni tablet üretmeyi sürdüren firmalardan birisi. P on iki çok yeni bir tablet. Temmuz ayında, bu senenin Temmuz ayında çıkmış, duyurulmuş ve çıkmış bir tablet. Ülkemize de bu ay geldi, satışa sunuldu. Bizim de elimize geçti. Sizle düşüncelerimizi, izlenimlerimizi sizinle paylaşacağız. P on iki, on iki nokta yedi inç ekrana sahip. Yani biz dokuz inç tabletlerle tanışmamız dokuz inç, on inç tabletlerle oldu. Yıllarca da tabletler o formda gitti. Geçtiğimiz yıllarda tabletler on altıya dokuz, on altıya on ekran oranına geçtiler. Boyutları da büyüdü. Bu da işte o on inç, dokuz inç ekolünü bırakmış bir üst kategori tablet on iki nokta yedi inç. yirmi dokuz santime on dokuz santim gibi, biraz küsuratını attım. Boyutları var. altı nokta dokuz milim kalınlığı var. altı yüz on beş gram. Tabii fiziksel olarak tableti büyüttükçe ağırlık da artıyor. beş yüz gramlarda falan çoğu tabletler. Bu altı yüz on beş gram. Birazcık yani kitap okurken falan izlenimlerimi videonun sonuna doğru dile getireceğim ama şimdiden konusu açıldı. Hani elektronik kitap okurken falan tamam büyük biraz, <laughs> dolayısıyla biraz ağırlıkta yapıyor elinizde tutarken. Bir süre sonra ya ağır mı, on eski dokuz inç tabletim daha mı hafifti, daha mı kolaydı diye düşündürtüyor. Lenovo hani I P altmış sekiz falan dayanıklılık konusunda öyle bir standart bilgisi vermemiş. Sitesinde demiş ki e, kazayla işte su sıçramasına, hafif yağmura, kazayla su dökülmesine dayanıklıdır. Suya water resistant, suya dayanıklıdır ama waterproof, su geçirmez değil. Hani suyun altına dalmayın, duşun için, duşa girmeyin tabletle. Ama üzerine bir şey dökülmesine falan dayanıklı diye belirtmiş. Evet. Ben şu anda e, biz e, klavyesini taktık, kılıfını taktık, e, ayağını taktık ama aslında sadece tableti anlatıyorum. Hatta müsaade edin onu ben bir çıkartayım. Bu klavyeden, e, kılıftan da uzun uzun bahsedeceğiz. Hatta bir de kalem var. Kutuya dahil olan. Onu da şöyle koyayım. Arkada unutulmasın. Biraz uğraşarak kılıfından tabletimizi ayırdık. Aslında konuştuğumuz obje böyle. Kenarları doksan derece açılar fazla. Benim için iyi bir şey. Çerçevesi, hani tabletlerin çerçeveleri telefonlar gibi yok olmadı ya da çok incelmedi. Tablet çerçevesi eskiden çok daha tabii kalındı bu ince çerçeveler. Şimdi telefonlar için telefonla karşılaştırırsanız yine kalın ama hani eskiden beri tablet kullananlar için gayet iyi çerçeve. Tabii ki tableti var eden şey ekran. Ha, tabletin her şeyini belirleyen şey ekran. Zaten tablet <laughs> aslında elimizde tuttuğumuz bir ekran. on iki nokta yedi inç olduğunu söylemiştim size. Bu ekranın çözünürlüğü üç K diye geçiyor. iki bin dokuz yüz kırk dörde bin sekiz yüz kırk piksel. Biraz küsuratlı. iki yüz yetmiş üç piksel inç başına. üç K olarak geçiyor. dört K'dan biraz az, <laughs> iki K'dan fazla. on altıya ona denk geliyor oranı aşağı yukarı. Ee, parlaklık değeri olarak bir değer vermemiş Lenovo ama ekranın H D R on, H D R on Plus, H L G ekran destekliyor. YouTube'da falan H D R videoları izledik. Bu ekran I P S değil, O L E D değil zaten. I P S de değil, bu ekran L T P S, Low Temperature Polysilicon diye geçiyor. Başka bir teknoloji. I P S'e göre daha az enerji tükettiği özellikle belirtilmiş. Renk doğruluğu da daha az olabilir ama hani şey değil, tabletle profesyonel video renklendirmesi yapılmayacağı için siz normalde oynarken, çalışırken, bir şeyler izlerken hiçbir şey fark etmiyor. altmış hertz bir ekran. doksan hertz, yüz yirmi hertz modları yok. altmış hertz bir ekran. Ee, bu L T P S görüntü teknolojisi konusunda hani internette araştırırsanız I P S'e göre ne dezavantajı var, ne avantajı var. Yani açılarda ben bir gözle I P S'e göre daha az diyebileceğim bir şey göremedim. Hani gözle ölçüm yapıyorum. Göremedim. İnternetteki birçok kaynakta bu L T P S'in ömrünün I P S'e göre az olduğu iddia edilmiş ama ya bu kaynakları dikkat şey yaparsanız, o kaynak nereden kaynak almış diye bakarsanız hepsi bir Hindistan sitesine çıkıyor. O sitede böyle bir şey sallamışlar. Bir şey yok, bir arkasında bir bilgi yok, bir şey yok. Bütün dünyada o sitedeki o bir cümleyi aynen kendine kopyalamış. Dolayısıyla hani ben çok sonuçta bir L C D teknolojisiyle olan bir ekran ne kadar ömrü az olacak falan çok kafaya takmadım. Zaten hani I P S'e göre az diyor iddiaya göre. E, I P S'in ömrü gayet yüksek. Dolayısıyla o konuda kafaya takılacak bir şey yok. Bu ekranın, cihazın Widevine L bir lisansı var. Yani en yüksek düzey. Netflix'te falan H D dört K destekliyor. Diğer sitelerde de işte Stream servisleri tablette genelde size şey seçtirtmiyor. Hani ne çözünürlükle izlemek istiyorsun ya da bunu çözünürlük lafı etmeden kalite, yüksek kalite mi istiyorsun, orta kalite mi istiyorsun gibi afaki ifadelerle seçtirtiyor. Ama bu cihaz dört K videoları kendi üç K ekranında gösterebiliyor. İşte H D R'ı da gösterebiliyor. altmış hertz. Çok yüksek hızda oyunları falan hayal ediyorsanız bunda altmış hertz'ten üstü yok. Ekranın keskinliği güzel. Parlaklığı özellikle iç kullanım için yeterli. Dış kullanım konusu tartışmalı. Herkesin keyfi başka ama normalde ofis, ev, <laughs> metro, otobüs kullanımı için parlaklıktan yana bir sorun yaşamayacaksınız. Keskinliğine de ben oldukça bayıldım diyebilirim. Hani on iki nokta yedi inç olarak gayet tatmin edici bir ekran. AMOLED olsaydı daha iyiydi. Ama AMOLED'in bir fiyat farkı var. Bayağı da yüksek. Videonun sonunda fiyatları konuşurken konuşacağız. Evet, AMOLED, AMOLED olsaydı ideal olacaktı. Bu ekrana ne can veriyor? MediaTek'in bir işlemcisi Dimensity yedi bin elli diye sekiz çekirdekli altı nanometre üretilmiş MediaTek'in bir işlemcisi bu ekrana can veriyor. İki tane büyük çekirdeği, altı tane küçük çekirdeği var. iki gigahertz'in üzerinde hızlarla sekiz çekirdek emrinizde. sekiz gigabayt RAM var. dört modeli de varmış ama Türkiye'de sekiz gigabaytlı modeli satılıyor. Mali G altmış sekiz grafik işlemcisi grafik işlerini üstleniyor. Bu sonuçta çok yüksek bir işlemci değil. Hani Qualcomm tarafında olsa herhalde yedi yüz serisi belki onun biraz üstünde olacaktı. Ha, işlerimizi gören bir işlemci. Depolama kısmında güzel bir haber var. yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt modelleri var. Benim elimdeki yüz yirmi sekiz gigabayt model. Türkiye'de herhalde bu gelmiş. Bir kere güzel haberler dediğim şu. Bellek kartı desteği var. Yani kendi microSD kartınızla ek depolama katabilirsiniz. Bu gittikçe azalan bir özellik. Bunda var. Sevindim. Bir sevindiğim şey de yüz yirmi sekiz gigabayt model elimdeki kutudan jelatinini açtığınızda, kutudan çıkıp çıkarttığınızda yüz on gigabayt boş alan size veriyor. İyi bir şey. Dünya ile nasıl iletişim kuruyor? Type-C portu var. U S B iki olduğu belirtilmiş elektriksel olarak. Type-C'den hem şarj oluyor hem de hani bilgisayara falan bağlayabiliyorsunuz. Görüntü alamıyorsunuz. H D, H D M I görüntü alamıyorsunuz. Onu belirtmek lazım. Kablosuz bağlantı için Wi-Fi altı destekliyor. Yani sekiz yüz iki on bir A X standardını destekliyor. Güncel standart. Bluetooth beş nokta bir Bluetooth destekliyor. Dünyayla iletişimini bunların üzerinden kuruyor.
Ses durumu, ses konusunda yine bahsetmek lazım. dört hoparlör var. Bu iyi bir şey. Tabletlerde hoparlör sayısının dört olması, <laughs> dörde çıkması iyi oldu. Çünkü biz hep eskiden hatırlarsanız bu cihazların ilk hayatımıza girdiği dönemlerde ya elde tutunca işte el hoparlörü kapatıyor falan filan diye konuşurduk. Şimdi dört tane olunca isteseniz de kapanmıyor. Hani iki tanesi açıkta kalıyor. dört hoparlör, J B L üretimi hoparlörler. Güzel. Dolby Atmos desteği var ses için. Gayet güzel. Oyunlarda falan sağda ufak Atmos Dolby logosu çıkıyor. İki tane mikrofon var üzerinde. Hani gürültü, gürültü, gürültü engelleme falan şeylerden bahsetmemiş Lenovo. Ama iki mikrofonla video konferans falan işlerini yapabiliyorsunuz. Kulaklık mikrofon için ek bir jack yok. U S B Type-C kulaklığınız, Type-C mikrofonunuz varsa onu desteklediğini belirtmişler. Ama ek kulaklık jackı yok maalesef. Şimdi kameralar, tabletle fotoğraf çekmek anca hani mecbur kalınca yapılan bir şey, öyle düşünüyorum ama hem ön hem arka kamera var. Tablet olunca kameralarda telefona göre daha farklı bir düzenlemeye gidilmiş. <laughs> Bize bakan e, kamera daha e, yüksek çözünürlüktü. Bana bakan kamera on üç megapiksel. Otomatik odak yok ama geniş açısı var. dört K video çekebiliyor otuz kare. Bir de bir R G B sensör var. Birazdan bahsederiz. Arkada şu anda size bakmakta olan kamera sekiz megapiksel ama otofokus var. O dört K video çekemiyor. bin seksen p otuz kare çekebiliyor. Bu aletin video kayıtları hep otuz kare. Bana bakan dört K otuz kare çekebiliyor. Yani video konferans falan işinin kullanılacağı öngörülmüş belli ki. Ön kameranın çözünürlüğü daha çok tutulmuş.
Tab P on iki tabletin video konferans kalitesi böyle olacak. Öndeki kamerayla dört K otuz kare çekim yapıyoruz. Üzerindeki mikrofonları kullanıyoruz.
R G B sensör ne? R G B sensör de şu. Ortamın ışığına göre ekranın diyor ben sadece ışığını değil, bütün renk dengesini ortamın ışığına göre ayarlıyorum diyor. Kapatabiliyorsunuz. Açıp kapatılabilen bir özellik. Bu birkaç yıl önce iPad'lerle hayatımıza girmişti ayarlar, hatırlarsanız. Evet. Sadece ortamın ışığına göre ekranın rengin, ekranın ışığını ayarlama her cihazda var artık. O var ama ben diyor bütün renk dengesini işte bir sıcak bir akşam ışığı ya da gündüz daha öğlenin sert güneş ışığı ben diyor ona göre ayarlıyorum. Kullanmak birazcık keyfe kalmış bir şey ama bu özellik var. Fotoğraf özellikleri çok temel. Hani öyle işte yok gece moduydu, özel modlardı falan ki akıllı yapay zeka özellikleri gelmiş ama hani bu konularda daha uzmanlaşmış firmaların eklediği fotoğrafa bir sürü şey bunda yok. Birazcık olabilecek en temel şekilde kalmış.
Bu tablet yeni bir tablet dedik, bu sene çıktı dedik. Kutusundan Android on üç ile çıkıyor. Kutusundan en bugün için en son Android sürümü kutusundan Android on üç ile çıkıyor. Lenovo'nun sitesinde iki Android güncellemesi, hani büyük Android sürüm güncellemesi bekleniyor demiş. Hani bir ta- taahhüt ediyoruz falan dememiş ama iki Android güncellemesi e, bekleniyor demiş. Onu da belirtmiş. Yani Android on beşe göz kırpmış. Arada bir de günce-, güvenlik güncellemeleri var. O yıllarca devam edecek belirtmişler. Güzel bir taraf şu. Bu tablet neredeyse hani Google'ın kendi tabletleri gibi bir şey. Lenovo bir kendisi Vantage diye hani garanti kontrolü falan yapan yazılımı var. Onu koymuş. Onun dışında hemen hemen hiçbir şey eklememiş. Bir Freestyle diye birazdan bahsedeceğim. Bir Lenovo'nun yine bir yazılımı var. Nebo diye bir kalem falan kullanmayı sağlayan bir yazılım var. Onun dışında öyle yazılımlarla, milletin yazılımlarıyla doldurmamış Lenovo. Tableti boş bırakmış. Hep Google ön planda, Google'ın uygulamaları ön planda. Bir W P S diye bir ofis seti vardır yıllardır süren. Onun bir üç aylık tam sürümünü koymuşlar ek olarak. Onları da istiyorsanız atabiliyorsunuz. Yani iyi olmuş. İçini doldurmamaları iyi olmuş. Uninstall etmekle bir şeylere uğraşmıyorsunuz. Aa, bunun ama yanında hani Lenovo'nun e, tablete özel geliştirdiği bazı yazılım teknolojileri yok, oyun araç kutusu falan gibi şeyler de yok. Yani Lenovo yazılım tarafına <laughs> minimum girmeyi tercih etmiş. Bir önemli yazılım Lenovo'nun Freestyle diye bir yazılımı var. Şimdi Freestyle'ı hem bilgisayarınıza kuruyorsunuz hem buna kuruyorsunuz. Bir Lenovo hesabı oluşturuyorsunuz. İkisinde de aynı hesaba giriyorsunuz. Ne oluyor? Tabletteki uygulamaları Windows bilgisayarda pencere içinde çalıştırabiliyorsunuz. Bu var. Bunun dışında e, tableti Windows bilgisayara ikinci monitör yapabiliyorsunuz. İsterseniz aynı görüntü mirror, isterseniz extend, ikinci ekran modu. Evet, bunu yapıyor Freestyle uygulaması. Kablosuz olarak Windows'a ikinci ekran olarak ekleyebiliyorsunuz. Dosya paylaşımı falan gibi şeyler de var ama bunlar açıkçası hani mesela Samsung'un DeX'i falan onun yanında daha zayıf. Daha zayıf. Lenovo yazılım konusunda bence daha uğraşacak. Şimdi elimizde böyle tabii ki bir taşınabilir bir cihaz. Taşı, elimizde gezdiriyoruz, her yerde kullanacağız falan da pil nasıl olacak? on bin iki yüz miliamper saat bir pil var bu cihazın içinde. Kutusundan yirmi watt şarj cihazı çıkıyor. Bir şarj kablosu çıkıyor. Kutudan bunlar çıkıyor.
Kendi şarj cihazıyla denediğimde bir saat civarında yüzde elli kadar şarj oluyor. Tam şarj sıfırdan tam yüzde yüz şarj olması iki buçuk saat kadar sürdü kendi şarj cihazıyla. Pil konusunda, şarj konusunda getireceğim bir eleştiri şu. Şarjı bir, belli bir limitte tutarak pilin ömrünü uzatma. Artık günümüzde her cihazda olması gerekiyor. İsteniyor. Üreticiler de ekliyor. Genelde bu teknoloji bilirsiniz şarjı markasına göre yüzde seksen beş, doksan, yüzde seksen altı bazı cihazlarda öyle bir değer. Şarjı o durum sıfırlayarak pilin ömrünü uzatmaya gayret eder. Şimdi Lenovo o teknolojiyi de koymuş ama yüzde elliye ayarlamış limiti. yüzde elli de bu iş olmuyor. Şöyle, tamam hani bu cihaz sürekli elektriğe bağlı çalışacaksa yüzde elli olsun, bir zararı yok, pilin ömrü uzar. Fakat hani arada bu bir tablet. Arada sırada ben bunu alacağım, dışarı çıkacağım, seyahate gideceğim. O zaman yüzde elli az kalıyor. Direkt hani güne ofisten çıktım, tabletim yarım şarjla beni yola başlatıyor. E onun bir yüzde seksen beş falan olması lazım. Umarım yazılım güncellemesiyle düzeltirler. yüzde elli çok garip olmuş. Pil ömrü yani ne çok süper ne çok kötü. P C Mark'ın Work üç sıfır testini yaptık. altı saat elli dört dakika. yedi saat, hadi torpil yapalım, yedi saat diyelim. E tamam, kabul edilir bir süre bu. Lenovo kendisi video izleme için on saat demiş. Bunlar hani çok tabletler kategorisinde çok çok yüksek sayılar değil ama düşük de değil. Yani kabul edilir sayılar bence. Ee, böyle bir deneyim sunuyor. Ek özellikler, R G B sensörü size anlatmıştım. Bütün ekranın renk dengesinin değişmesi ortama göre. Parmak izi okuyucu var. Power düğmesi aynı zamanda parmak izi okuyucu. Düzgün de çalışıyor. İyi olmuş bence. Bir iki parmak tanıtırsanız parmak iziyle açabiliyorsunuz. Ekran kapalıyken çift tıklayarak açma var. Opsiyonel, siz onun ayarını yapıyorsunuz. Kutudan kalem çık-, kalem desteği var demiştim. Kutudan kalem çıkıyor. Bu iyi bir özellik. Standart donanım. Kalem aktif bir kalem. Yani kendisi de şarj olması gerekiyor. Üzerinde Type-C portu var. Tabletin şarjıyla bunu da şarj edeceksiniz. Yani yarım saatte falan şarj oluyor. Hiç şey değil. Ee, uzun süren bir şey değil şarj olması. Kalemi üzerindeki düğmeyle mesela bir PowerPoint falan sunumu yaparken kumanda olarak kullanmanız mümkün. Bence iyi bir özellik. Ben onu kullanırım. Ekran kapalıyken not almak mümkün.
Şey güzel, bu Nebo yazılımıyla işte efendim yazıyı el yazısıyla yazdık, sonra onu e, bilgisayar anladı. Normal tekste geçirdi. Ya da bir üçgen, yamuk yumuk bir üçgen çizdim. Bilgisayar onun üçgen olduğunu anlayıp düzgün bir üçgen haline getirdi. O tür özellikler falan var. Ee, ekran e, capture yaparken, e, ekrandan görüntü yakalarken işte seçtiğim yeri yakalasın falan var. Biraz şeyde e, Lenovo'nun bu işler için başka bir firmanın yazılımını kullanması birazcık hani bunu her şeyi kendi sağlayan Samsung'a göre tabii e, bir farklı bir deneyim getirmiş. Mesela yazıyı el yazısıyla bir yazıya şey güzel, herhangi bir input alanına, giriş alanına el yazısıyla yazabiliyorsunuz. Güzel. Ama mesela yazıyı bilgisayar yazısına çevirmek için yazdıktan sonra seçmek gerekiyor. O çok alıştığım bir özellik değil. Ama kalem sonuçta kutuya dahil, ek para ödemiyorsunuz. E, kullanıyorsunuz. Kılıfın üzerinde de şey olması, kalemin için yer olması iyi bir şey. Evet, şimdi normalde satın aldığınızda şu kutudan tabletiniz çıkıyor, şarj cihazı, kablo, kalem çıkıyor. Ben size en başta bunu kılıfıyla gösterdim, klavyesiyle gösterdim. Bu ayrı bir ürün. Lenovo Keyboard Pack diye geçiyor. Ben yine takacağım kılıfına. En hoşuma giden şey bu bayağı sert bir kılıf. Kalem için şöyle bir yer var. Mıknatıs da destekliyor ama şöyle bir fiziksel olarak da tutan bir yer var. Bu güzel çünkü bu tür kılıflarda kalem böyle fiziksel olarak da korumaya alınmaz. Sadece mıknatısın gücüne bırakılırsa bunu çantaya attığınızda tabii ki kalem uçuyor gidiyor. Mıknatıs o kadar da kuvvetli değil. Bu hem mıknatısla tutuyor hem fiziksel olarak koruyor. Bence bu iyi olmuş. Tabii ki tahmin edeceğiniz gibi bu kılıf aynı zamanda ayak işi de görüyor. Şöyle. Tamam. Gayet güzel. Bunu sevdim. O kutudan ama bir de klavye çıkıyor. Şimdi bu klavye güzel, bir buçuk milim batma özelliği olduğunu belirtmiş Lenovo özellikle. Yani bayağı bir öyle e, fiziksel olarak his veren bir klavye mouse'la birlikte. Bayağı bir bu ekran büyük olunca bu tabletlerde pencerelerin gezmesi, uygulamaların pencereye haline gelmesi ve gezmesi, birçok pencere açabiliyorsunuz. Ya da ekranın bölünmesi, split screen. O işler için buraya kısa yollar konmuş. Bu tablette amaç hep iki uygulamayı, üç uygulamayı aynı anda çalıştırmak. Kısa yol tuşları konmuş. Uygulama atayabileceğiniz tuşlar var. Dediğim gibi touchpad var, mouse yerine geçen. Tamam. Gayet güzel bir çalışma ortamı sunuyor. Bu klavye sadece klavye. Bu klavyede hani pil falan yok.
Şöyle mıknatısıyla e, birleşiyor. İsterseniz şöyle bilgisayarınız, işte tableti e, bilgisayar, laptop moduna geçirir. Kafede falan çalışmak istiyorsanız çalışırsınız. Ya da kapatırsanız da tamamıyla tableti korumaya alan şöyle bir bütün haline geliyor. Gayet güzel. Bu klavye ve kılıf paketi şu anda dahil değil şeye, P on ikiye ama satın almayı düşünüyorsanız mağazaları ta- takip edin. Çünkü Lenovo Türkiye ile görüştüm bu çekimden önce. Diyorlar ki hani bir bundle, ikisinin birlikte sunulması falan söz konusu olabilir. Siz bu video çekilecek, yayınlanacak, arada kaç gün geçer bilmiyorum. Siz mağazaları takip edin. Birlikte olması çok değerli olur. Çok güzel olur. Ben on inç tabletlerden birini kullanan birisi olarak bu tabletle kullanımımda neler yaşadım, ne gibi bir deneyimim oldu size özetleyeyim. Şimdi bir kere on iki nokta yedi inç büyük ekran, tamam, bir ekranın büyüğü her <laughs> zaman güzel oluyor. Ama tabii bu elinizde tuttuğunuz bir cihaz. Elinizde gezdirdiğiniz bir cihaz. Ben şunu fark ettim. Mesela kitap okurken tabletten, ha bunda okuma modu falan var. Sadece mavi ekran ışığı, mavi ışık azaltmaktan öte okuma modu falan gibi güzel şeyler var ama altı yüz altı yüz on gramlık bir tablet biraz uz-, biraz hele uzun bir okuma sürecinde biraz ağırlığını hissettiriyor. Bunu söylemem lazım. Oyunlarda deneyim şöyle. Bir yandan mesela bir strateji oyunu gibi aceleniz olmadan düşüne düşüne oynadığınız bir oyunda büyük ekran çok güzel geliyor. Çünkü her şeyi görüyorsunuz. Rakibinizden daha çok alan görüyorsunuz belki de. Hem de mesela bir telefondan oynadığım bir oyun vardı. Bunda oynadığımda dedim ki ya ne grafikler ne kadar detaylıymış. Telefonun ekranında görmüyormuşum. Burada aa, bütün adamların bütün detayları çizilmiş falan dedim. Güzel bir deneyim. Strateji oyunu gibi, tur bazlı bir oyun gibi bir oyun için harika bir deneyim. Ama mesela Call of Duty'nin mobil sürümünü yükledik. Otomobil yarışı Asfalt'ı yükledik. Böyle çok hızlı oyunlarda ekran büyüyünce kontroller birbirinden çok uzak oluyor. Call of Duty'yi oynarken size oyun bir anda diyor ki işte şu ortadaki şu tuşa bas diyor. Ya benim bir elim burada, bir elim burada. Orta çok, iki elime de çok uzak. Komple elimi kaldırıp, yani parmağım yetmiyor. Elimi kaldırıp oraya basmam gerekiyor. Çok hızlı bir Call of Duty gibi bir oyunda hani saniye altı tepkilerle oynanan durumlarda o elini bırakıp da götürme işi zor. E, Ya bu aslında söylediğim şey çok büyük monitörlerde de geçerli ya. Çok büyük bir monitörde oyun oynarken ya şey kafam bu tarafa bakınca buradakileri görmüyorum. Aynı şey kontrol babında büyük tablette de geçerli. Ama ben on iki inç tabletlerin artık hani çok güzel bir yer yakaladığını ve devam edeceklerini düşünüyorum. Evet, tek değil piyasada. İsterseniz birazcık fiyatları konuşalım, alternatifleri konuşalım. Bu cihazın fiyatı on dört bin, notlarımı bir kontrol edeyim. Eylül ayının ortasındayız. Lenovo Tab P on ikinin kalemiyle birlikte standart paketi on beş bin lira civarında. on dört bin beş yüz, on dört bin iki yüz elli, on beş bin lira civarında. Bunun en ciddiye alınacak rakibi Samsung'da S dokuz, Tab S dokuz Plus var. on iki nokta dört inç. En büyük üstünlüğü AMOLED ekran olması. Fakat yirmi beş bin lira. Neredeyse iki kat fiyatı var. AMOLED. En büyük getirdiği şey AMOLED ekran. Ee, Samsung'da S yedi F E biraz S yedi, yani S dokuzun dönemindeyiz. S yedi biraz eski kaldı ama S yedi F E çok iyi gidiyor. O da on iki inç, on iki inçten büyük bir tablet. Ee, biraz eski tabii bir cihaz. Onun dört gigabayt RAM'lı, altmış dört gigabayt depolamalı, yani özellikleri bundan daha düşük sürümü on bin lira civarında satılıyor. Yani orada şunu sorgulayabiliriz. Bu Android on üç yepyeni bir cihaz. iki, iki Android güncellemesi veririm ben diyor. E, S yedi zaten artık eskimiş bir cihaz. Acaba ciddi bir güncelleme alacak mı? Onu düşüneceksiniz. iPad'in böyle büyük Pro'su var ama kırk sekiz bin liraydı bugün baktığımda. <laughs> Yani üç, bundan üç tane alınıyor. Daha da para kalıyor. Çok fazla. Özel bir kullanım yoksa çok fazla. Huawei'nin bir hani yine on bir inç civarında MatePad on bir diye güncel bir cihazı var. on bir inç ekranıyla, klavyesiyle sekiz bin beş yüz lira. Önemli bir alternatif. Fakat Huawei'nin kendi uygulama marketi var biliyorsunuz. O kendi işletim sistemini kullanıyor, işte Android benzeri. Kendi mağazası olduğu için bazı uygulamaları siz A P K olarak indireceksiniz falan. Bunu ister misiniz, istemez misiniz? Size kalmış bir şey. on dört bin lira, on beş bin lira aslında hani orada pek bu cihazın alternatifi yok. Kendisine bir yer belirlemiş, orayı <laughs> kapatmış. Ee, ya dediğim gibi Samsung S dokuz daha pahalı AMOLED ekran getiriyor ya da işte daha ucuz cihazlar var ama bir şeylerden fedakarlık ediyorsunuz. Bu, bu on beş bin lira düzeyini iyi kapatmış bir cihaz. Lenovo iyi konumlandırmış. Evet, böyle. Lenovo'nun Tab P on ikisi Ve e, klavye e, kılıf seti. Bence tablet hala kullanıyorsanız, günümüzde telefonlar büyüdüğü için o dokuz nokta yedi inç, on inç tabletlerin anlamı azaldı. Çünkü telefonlar yedi inçe gelip dayandıkları için çok bir şey katmıyor o tabletler. Tabletin de büyümesi lazım anlamını sürdürebilmek için. E işte artık on bir inç, on iki inç tabletler konuşuluyor. Hala tabletle çalışıyorsanız, tablet kullanıyorsanız Lenovo'nun ürünü gayet ciddiye alınması gereken bir alternatif. İncelemenizi, değerlendirmenizi öneririm. Böyle bir iş için alışverişe çıktıysanız. TeknoSeyir'de tekrar görüşmek üzere.